Başkanı Yardımcısı Fuat Oktay başkanlığında yılın ilk Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısı yapıldı. Oktay, cari açıkta ve enflasyonda yılın ikinci yarısında olumlu gelişmeler öngörüyoruz dedi. Yıl sonunda 210 milyar dolar ihracat hedeflediklerini söyledi.
Eylül ayının ilk yarısında 2022-2024 dönemini kapsayacak orta vadeli programımızı yayımlamayı planlıyoruz inşallah.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay açıklamayı başkanlığında gerçekleştirilen yılın ilk Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısında yaptı. Oktay, ekonomide belirlenen hedefler hakkında mesajlar verdi.
Hedefimiz yıl sonunda inşallah 210 milyar dolar civarında bir ihracata ulaşmaktır. Hem cari açıkta hem de enflasyonda aldığımız tedbirler sonucunda yılın ikinci yarısında olumlu gelişmeler görmeyi öngörüyoruz.
Orta ve uzun dönemde uygulanacak politikaların da değerlendirileceği toplantının gündem maddelerinden biri de orta vadeli program.
Gündemimizin bir diğer önemli maddesi ekonomimizin 3 yıllık yeni yol haritası olan orta vadeli program olacaktır. Program hazırlıklarımızı